Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlere devasa büyüklüğe sahip dünyanın en güçlü 5 traktöründen bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. 5. Cat Challenger MT975B. 2016 yılında piyasaya sunulan bu traktör 2010 yılına kadar üretimine devam edilip 2010 yılında son verilmiştir. 16 ileri 4 geri vitesi, 7.3 metre uzunluğa, 4.86 metre genişliğe ve 3.6 metre yüksekliğe sahip olup ikinci el piyasada 180 ila 250 bin dolar arasında alıcısına ulaşıyor. 18.1 litrelik dizel motoru ile 570 beygirlik bir güç performansı ortaya koyabiliyor. 4. JOHN DEERE 9620 RX 574.786 dolar yani Türk parası ile 4 milyon 850 bin TL'lik bir fiyatta piyasaya sürülen John Deere'nin 9620 RX modeli lüks bir araçtan daha rahat olan özel tasarım kabini ve yüksek konfor özelliğiyle adından söz ettirmiştir. 4.22 metre dingil uzunluğunda ve 3 metrelik bir genişliğe sahip olan bu traktör 15.0 litre 6 silindirli dizel motorunun verdiği yetkiye dayanarak 670 beygir güç üretebiliyor. 25.401 kilogramlık boş ağırlık, 28.123 kilogram taşıma kapasitesi ve 53.5 tona kadar çıkan yüklü ağırlık. Son olarak orijinal 4500 litrelik yakıt tankı, yakıt ikmali yapılmadan uzun süreler boyunca çalışmasına olanak sağlıyor. 3. Case IH Steiger Quadtrac 620. Listemizin 3. sırasında yer vermiş olduğumuz doğum yeri Amerika olan bu traktör 12.9 litrelik 6 silindirli dizel motor ile maksimum 680 beygir güç verimine ulaşabiliyor. 16 ileri 2 geri vites, 22.126 kilogram boş ağırlık ve 29 ton yük taşıma kapasitesiyle yüklü ağırlığı 51 tona kadar ulaşabiliyor. 1779 litrelik yakıt tankı ile yine bir önceki modelimiz gibi uzun saatler boyunca çalışabiliyor. Traktörün mevcut net bir fiyatı olmayıp özel siparişler ve ek özellikler doğrultusunda 500 bin dolar civarında pazarlanıyor. 2. Versatile Big Boy. 1977 yılında Kanada traktör üreticisi Versatile tarafından üretilen traktör ise iddialara göre dünyada sadece bir tane. O da Amerika'daki bir müzede ziyaretçilere açık bir şekilde sergileniyor. 19 litre hacimli ve 12 motorlu 600 beygirlik güç üretebiliyor. 4+8 çekiş, 8 tekerlek üzerine mükemmel bir şekilde inşa edilmiştir. 9.3 metre uzunluğunda, 6 metre civarı genişliğinde ve 3.4 metre yüksekliğindedir. O zaman da bu devasa özelliklere sahip bir traktör gerçekten heyecan verici.
1. Big Bed 747. Ve yine 1977 yılında Amerika'da Heuer ve Kuzey üretici firma tarafından inşa edilen bu traktör, 16 silindirli dizel motor kullanarak 760 beygir bir güç elde etmek için üretime başlamıştır. Üretim sonrası iki kez beygir gücünün arttırılması yönünde çalışmalar yapılmış ve her ilk çalışmada da 100'er beygir arttırılarak 960 beygire kadar çıkarılmıştır. Traktörün boyutları ise şu şekildedir. 8.67 metre uzunluğunda, 5.2 metre genişliğinde, 4.27 metre yüksekliğinde ve 48 ton ağırlığındadır. Lastikleri özel olarak Kanada, Amerika Birleşik Devletleri lastik firması tarafından yapılmış ve 8 metre çapındadır. Yakıt deposunun ise 3800 litre olduğu yine bilgiler arasındadır. Yapım aşaması 6 ay sürmüş ve o zaman da 300 bin dolara mal olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.